Merhaba sevgili yarışseverler. on üç Haziran Pazartesi gündüz Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Haftanın ilk gününde Bursa'da on koşulu bir yarış heyecanı olacak ve ben bu on koşuda da kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında şartlı bir de üç yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halil Kaplan'a piste çıkacak olan üç numaralı Güçlü Çınar isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Tokocoğlu piste çıkacak olan dört numaralı Hello Can isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan yedi numaralı Pınar Abla isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Handikap on dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan iki numaralı White Darkness isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktürk'e piste çıkacak olan bir numaralı Sadişah isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan üç numaralı Bukalamun ve Alican İnciler piste çıkacak olan yedi numaralı İzole isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Furkan Yüksel'e piste çıkacak olan sekiz numaralı Toki Face isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Erhan Aktürk piste çıkacak olan bir numaralı Hot Takıt isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Cemal Paso'da piste çıkacak olan beş numaralı Hüma Hatun isimli safkanı vereceğim arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise şartlı birde üç yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokaç'ı piste çıkacak olan dokuz numaralı Yeniköylüm isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım İsmail Diner'de piste çıkacak olan dört numaralı Doğan'ın Ateşi isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan bir numaralı Al Yadigar isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Yıldız'a piste çıkacak olan altı numaralı Think Pink isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan üç numaralı Powerbank isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Kürşat Yılmaz'a piste çıkacak olan bir numaralı Diferente isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Emrah Sincir'e piste çıkacak olan dört numaralı Akgün isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Yunus Emre Yüksel'e piste çıkacak olan beş numaralı Heroes isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Furkan Yüksel'e piste çıkacak olan altı numaralı Red Luck isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade sekizde dört ve yukarı Arapların iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldırım piste çıkacak olan bir numaralı Özü Doğru isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dokuz koşusuna geldiğimizde ise şartlı birde üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı İsmail Diner'de piste çıkacak olan bir numaralı Ceyda Kızı isimli safkanı vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahsun Demirbaş'a piste çıkacak olan iki numaralı Dorukanlı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tugay Alıcı piste çıkacak olan sekiz numaralı Maliye Efesi ve Sercan Tırpen'e piste çıkacak olan beş numaralı Kor Ateşi isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün onuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Eren Kadir'e piste çıkacak olan yedi numaralı Sur Şahini isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Erhan Aktuğ piste çıkacak olan altı numaralı Taçsız Kral isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Zülfikar Karabut'a piste çıkacak olan dokuz numaralı Roman Olur isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni haftada şans hep sizinle ve kazancınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.